Merhaba Fenerbahçe taraftarı. Ekibimizden günlük haberler almak ister misiniz? Ardından kanala abone olun ve bildirim zilini açın, çünkü bu şekilde yeni videolar yüklediğimizde haberiniz olur. İyi seyirler ve videoya like atın çünkü YouTube haberimizi almak istediğinizi bilecek ve size tavsiye edecek. Bildiğiniz gibi Fenerbahçe, Kamerunlu forvet Vincent Aboubakar'ı kadrosuna katmakla ilgileniyordu. Ancak sonunda rakiplerimizden biri olan Beşiktaş tarafından imzalandı. Beşiktaş'ın yeni transferi Vincent Aboubakar, B J K Nevzat Demir tesislerinde basının sorularını yanıtladı. Aboubakar, Fenerbahçe ile görüştüğünü resmen itiraf etti ve sözlerini şöyle sürdürdü. Beşiktaş'a geri dönmek benim için her zaman bir zevktir. Bu benim için aile. Kulübü ve şehri biliyorum. Buraya üçüncü kez geldim. Eski mutluluğu yaşamaya ve takımıma katkı sağlamaya hazırım. Tekrar gelmemi sağlayan başkanımıza ve hocamıza teşekkür ediyorum. Ve hala tamamlandı. Fenerbahçe menajerimle konuştu. Ama ben Beşiktaş'tan ayrıldıktan sonra Fenerbahçe, Galatasaray, Başakşehir herhangi bir takıma gitmek için ayrılmam Beşiktaş'tan. Başka bir takıma gitmem. Bu hainlik olur yanıtını verdi. Taraftar, sizce Aboubakar Fenerbahçe için harika bir transfer olur mu, olmaz mı? Yorumlarda bana ne düşündüğünüzü söyleyin, fikrinizi duymak isterim. Kanala abone olun, videoya like atın ve bir sonraki Fenerbahçe haberine kadar.